Miran'ı uyandırmamak için kendimi zor tuttum. Bir görseydin. Öylesine huzurlu, öylesine güven içinde uyuyordu ki.
Çünkü anne babası yanında. Evinde. Sadece ihtiyacı olan bu. Bizi hissediyor Baran. Sevgimizi.
Ben bu huzuru bozmayacağım. Hiç kimsenin de bozmasına izin vermeyeceğim.
Çok acıktım. Kahvaltı hazır olmuştur bile çoktan. Hadi inelim, bekletmeyelim.
Hemen. Çünkü güzel karım acıkınca tehlikeli olabiliyor.
İşte bile. Ne zaman öyle bir şey yaptım?
Senin hamileliğinden beri herkes tabağına dokunmaya korkuyor vallahi.
Ya gerçekten mi?
Sana belli etmedik. Malum hassas dönem falan. Ama
Tüh. Hiç fark etmedim. Farkında da olmadım.
hadi gidelim.
Merhaba. Kolay gelsin.
Kız senin ne işin var burada?
Dün için özür dilerim. Yanlış anlaşıldıysam kusura bakma.
Yo, her şey gayet açıktı.
Yok Cevriye lütfen. Hiç öyle şey olur mu? Hiç aklımda öyle bir şey yoktu. Kaldı ki biz Cevdet'le aynı mahallede büyüdük. Arkadaşım o benim. Hem lise biteli çok oldu yani. Geçmiş geçmişte kaldı. Bundan sonra daha dikkatli olurum, merak etme.
Ne? Ne dedin sen ya? Ne dedin? Geçmiş geçmişte mi kaldı? O ne demek ya? Ne demek? Açsana bir sen, açsana birazcık daha.
Pervin. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne oldu, apar topar çıktın dün? Bir şey mi var?
Baba hastaneden haber var mı?
Adamlarla konuştum az önce. Hasan hala uyanmamış.
Bundan sonra benden habersiz hareket edilmesin. Bu işi kan dökülmeden adalet önünde halledeceğiz.
İkinizi de zora sokmak istemiyorum. Artık kimse üzülsün istemiyorum oğlum. Bundan böyle siz ne derseniz o. Ben hastaneye gidip adamların başında durayım. Hasan bu. Sağa solu belli olmaz. Onun dilinden en iyi ben anlarım.
Tamam. İçin nasıl rahat edecekse.
Babam için endişeleniyorum.
Ona güveniyorum. Dün istese Hasan'ı çekip vururdu. Ama yapmadı. Onun derdi oğulları. Sadece bizi korumak istiyor. Ama yine de temkinli olmakta fayda var. Avukatı ara da ne durumdalarmış öğren bakalım.
Kahve yaptım size.
Eline sağlık. Ben dışarıda konuşayım.
Sağ ol.
Afiyet olsun.
Ne oluyor? Yine bir gizemli hallerdesin.
Senden bir şey saklamayacağımı öğrendim artık. Yani gizli bir şey yok. Sana öyle gelmiş.
Hayır varsa hemen öğrenirim nasılsa, biliyorsun.
Ona hiç şüphem yok. Gel. Gel Akif.
Haberler pek iyi değil Orhan.
Kal Dilan. Evet dinliyorum Akif.
Bu dosyadaki delillerle bir şey olmaz. Hasan Karabey'in içeri girmesi için elimizde yeterli kanıt yok. Büyük ihtimal tutuksuz yargılanacak. Hatta biz bunu kesin diyelim.